Otur. Ömür boyu hapis cezasının 20 senesini mi geride bıraktın?
Evet efendim.
Düzeldiğine inanıyor musun?
Evet efendim. Kesinlikle efendim. Ben dersimi aldım. Dürüstçe söyleyebilirim ki ben değiştim. Artık toplum için zararlı birisi değilim. Bu Tanrı'nın gerçeği.
Reddedildi.
Oturun. Müebbet hapis cezanızın 30 senesini doldurmuşsunuz. Düzeldiğinize inanıyor musunuz?
Evet efendim. Kesinlikle. Ben artık dersimi aldım efendim. Dürüstçe söyleyeyim ki ben artık değiştim. Artık toplum için zararlı değilim.
Reddedildi.
Lütfen oturun. Alice Boyd Redding. Müebbet hapis cezanızın 40 yılını geçirmişsiniz. Düzeldiğinize inanıyor musunuz?
Düzelmek mi? Bir düşüneyim. Bunun ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok artık.
Yani Bay Redding topluma katılmaya hazır.
Ben bunun ne demek olduğunu biliyorum evlat. Ama bu kelime benim için sadece uydurulmuş politik bir kelime. Sizin gibi iş sahibi, takım elbise ve kravatlı gençlerin bilmek istediği şey ne? Ne yapmamı istiyorsunuz? Yaptığım için pişman olmamı mı?
Pişman mısınız?
Pişman olmadığım bir gün bile yok ki. Burada olduğum ya da olmam gerektiğini düşündüğünüz için değil. O zamanları hatırlıyorum da. Küçük, aptal bir çocuğun işlediği korkunç suç. Onunla konuşmak isterdim. Onunla konuşmak istiyorum. Ama bunu yapamıyorum. O çocuk geçmişte. Çok eskilerde kaldı. Bu yaşlı adam onun artığı işte. Bununla yaşamak zorundayım. Düzelmek mi? Bu çok saçma bir söz. Gidip formlarınızı damgalayın evlat ve boş verin gitsin, vaktimi harcamayın. Çünkü doğruyu söylemek gerekirse artık umurumda bile değil.
Kabul edildi.